Yepyeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. Av yapacağımız mekana geldik. Her zamanki gibi Pelitözü Gölpark'tayız. Dün akşam geldik, bir sazan avı yapacağız. Şimdi market alışverişi için e, Bilecik'e gidip geldim şu an. Şöyle hem etrafı size göstereyim. Dün akşam e, kurulurken kar falan yağdı. Bayağı bizim için <laughs> zor oldu. Şimdi ise güneş var. Gerçekten çok değişik bir mevsimin içerisindeyiz. Hadi bakalım, e, çadırımızın yanına doğru ilerliyoruz. Evet, mekana geldik. Çadırımızı dün gece kurmuştuk. Biraz soğuktu ama fena değil. Yem kovalarımız burada, oltalarımız burada. Bakalım, akşamdan bu yana bir hareket yok. Bekliyoruz. Kahvaltı hazırlıklarımız başladı. Sıcak sıcak. <laughs> Ördekler de burada sabah sporu yapıyorlar. Ne oldu? Tamam ya, biz bir yiyelim, ondan sonra sen de ye, tamam? <laughs> Dombilik yedi. Evet, oltalarımız suda. Şöyle kahvaltıdan sonra botla açılmayı planlıyorum. Bir zemin taraması yapabiliriz. Hadi bakalım. Kahvaltımızı hazırladık. Şimdi çaylarımızı koyabiliriz.
Bayağı bir acıktık ya. Ben şu an kurt gibi aç. Dün gece çok çalıştım arkadaşlar. Saat e, dokuz civarında gölete geldik. Yani botu şişirip oltaları atıp tekrar çadıra girmem hemen hemen e, gece saat iki buçuğu buldu. Yani uzun bir çalışma yaptık. E, kahvaltıyı hak ettik. Bu arada arkadaşlar bize destek olmak için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizin desteklerinizin sayesinde hep birlikte büyümeye devam ediyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım, bize afiyet olsun. Size de iyi seyirler. Şu an oltalarımızı çekeceğiz. Ee, tazelememiz lazım. Dün gece atmıştık. Oh. Ne oldu? Yan yana gelmiş. Evet. Evet arkadaşlar. Yemimiz geldi. Hemen hemen on yedi on sekiz saat oldu. Gayet güzel. Şöyle hafiften dışı dökülmeye başlamış. İçi sert hala. Evet. Bu da pop-up. Yemimizin erime süresi güzel. Yarın gidene kadar bizi idare eder. Muhtemelen. Hop, şunu şöyle alayım. Şu mandalı açar mısın? Tamam. Onun da pili bitmek. Hadi bakalım.
Hop, biraz geç oldu ama ufak tefek aksilikler çıktı. Onlarla uğraşırken e, geç kaldık. Ama sıkıntı yok. Çalışacağımız yerleri biliyoruz. Şöyle yemlerimizi gösterelim. Evet arkadaşlar. Şu şekilde sarımsak artı tekrar bir sarımsaklı boilimiz var. Burada da ananaslı artı tekrar e, bir sarımsaklı boilimiz var. Yemleme miksimizi gösterelim. Yine kendi yapmış olduğumuz farklı çeşitlerde boililer. Hayvansal az bir yemleme yapacağız. Umarım bu gece istediğimiz balığı alırız. E, hemen şimdi kalamaları yukarıdan açıyorum. Şimdi birinci oltamızı koyalım. Evet, birinci takımımız hazır. Şöyle ikinci takımımızı da koyalım. Şuradan şöyle ikinci takımımızı da koyduk. Hemen yemimizi ilave edelim. Tamamdır. Evet, ilk oltalarımızı gönderdik arkadaşlar. Hadi bakalım, yukarı çıkalım hemen. Evet, oltalarımız gidiyor.
Evet, oltalarımızı attık. Tam hava karardı. Ama yetişti. Evet, beklemeye devam ediyoruz. Bakalım ee, bu gece umarız ki güzel şeyler olur. Avımız devam ediyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir vuruş aldık. Salıyor şu an swimmer. Günaydın arkadaşlar. Gece herhangi bir vuruş olmadı. Aslında bir vuruş oldu. Devamı gelmedi. Bakalım. Çıkalım dışarıya. Hava güzel. Hafiften kapalı, yağmurlu gösteriyor. Gece rahat uyuduk. Bir ara mazotumuz azaldı. Gidip mazot alıp geldim. Gece aşırı derecede mazot tüketimimiz oldu. Hemen hemen üç üç buçuk litre mazot tükettik. Biraz Webasto'nun ayarını çok açmışız galiba. Evet, oltalar hiç bozulmamış, olduğu gibi duruyor. Sağımıza solumuza yeni ekipler geldi arkadaşlar. Şöyle birazdan o tarafa doğru da geçerim. Şurada bir tane değişik kuş var. Bu ne? Martı gibi bir şey. Değişik. Ne işin var orada?
Evet arkadaşlar, Webosta'yı merak eden arkadaşlar için kanalımızda inceleme videosu mevcut. Şu kısımdan tıklayarak da ulaşabilirsiniz. Ne haber? Ne yaptın? Hı? Gece çadırımıza girdi arkadaşlar bu arkadaş. <laughs> Çadırın altından içeri girdi. <laughs> Bilecik Pelitözü'nde yürüyüş yapmaya devam ediyoruz. Sazan yoksa yürüyüş var. Sloganımızla sağlıklı yaşama destek veriyoruz. Evet, bu ne arkadaşlar, bakar mısınız ya? Çok değişik bir hayvan. Martı değil bu, daha büyük bir şey. Gitti. Evet. Selamünaleyküm. Günaydın abi, nasılsın?
Ne var ne yok?
İyi Allah'a şükür, sende ne var ne yok? Şöyle bir sabah sporu yapalım dedik.
Tamam, çok güzel.
Şöyle bir geziyorum. Dedim bir bakayım burada da ne var ne yok. Nasıl abi durum, attınız gece oltaları?
Yok, daha şunları bile atmadım.
Atmadın mı?
Yok. Bugün bakalım nasip edersin.
Ha, ha bugün. Ha. Oltada atmışsın işte.
Her dört tane satıldı, bunlar atılı değil.
Ha ha. Ha tamam tamam. Ben de misinayı görünce.
Ha, bunlar atılı, bunlar atılı değil daha.
<laughs> İnşallah bakalım abi. Yok değil mi hareket?
Yok yok, şu anda yok.
Valla bizde de yok, bakalım, bekliyoruz ya.
Ha. Aynen valla.
Evet arkadaşlar. Durum bu şekilde. Umarım güzel bir balık gelir. Buradan videoya tekrar devam ederiz.
Evet sevgili dostlar, Pelitözü'nde yapmış olduğumuz ve devam eden avımızda tuttuğumuz ilk balığımızı salıyoruz. on dört kilo civarında geldi balığımız. Güzel bir pullu. Karpsak'ta bir gece beklettik akşam olduğu için. Şu an sağlıklı bir şekilde doğal yaşamına iade ediyoruz. Bu balığımızı All Star Carp Team adına Pelitözü Gölü'nde yaşaması için doğal yaşamına iade ediyoruz.
Sorayım ya.
Güzel bir balığımız. Şans öpücüğü. Teşekkürler Bedir Usta.
Sana da teşekkür ederiz.
Balık bitmesin.
Balık bitmesin.
Evet, balık bitmesi.
Sportif avcılık her zaman sonsuza kadar daim olsun. Tek temennimiz o. Bizler de bunun için sahalarda olacağız. Balık bitmesin diyoruz. Sportif avcılık devam diyoruz.
Rastgele.
Teşekkürler kardeşim.
Hadi görüşürüz abi. Evet arkadaşlar, çadıra doğru gidiyorum. Ee, bir kahvaltı yapalım. Evet, geldik bizim mekana. Evet, kahvaltı hazırlıklarımız başladı. Çayımız hazır arkadaşlar. Bugün menüde patates kızartması var. Biraz bekleyelim. Hop, yağımız kızsın. Hı. Uhu. Uzun zamandır patates kızartması yapmıyorduk kampta, değil mi?
Evet.
Bunu da kapatalım. Etrafa yağ sıçramasın. İyi kızarmış ha. Güzel oldu. Patateslerimiz hazır arkadaşlar. Böyle masamıza koyalım. Kahvaltımızı hazırladık. Bize afiyet olsun. Hafiften de yağmur çilemeye başladı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kahvaltımızı yaptık. Hafiften e, yağmur başladı.
Yandaki ekibimiz yer arıyor. Onlar da oltalarını atacaklar. Daha atmadılar. Şşt, Garfield gel. Ne haber? Sefa Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Rastgele kankam.
Eyvallah, sağ olasın. Ne var ne yok?
İyi çok şükür.
Yağmurlu bir gün.
Yine evet.
Yine beraberiz. Evet arkadaşlar, Sefa da geldi. Ee, bugün buradayız akşama kadar. Avımız devam ediyor. Umarım ee, güzel balıklar yakalarız. Sizlere de gösteririz. Rastgele.
Rastgele.
Evet arkadaşlar. Sefacığım kolay gelsin.
Teşekkürler.
Mangal partisi mi diyorsun?
Ateşimizi yakıyoruz nasipse.
Evet. Biraz soğudu arkadaşlar hava. İnceden yağmur da yağıyor ama bakalım mangalımızı yakacağız gibi gözüküyor. Kolay gelsin.
Balıkları bekliyoruz, pişireceğiz.
<laughs> Keşke keşke balık gelse. Sen onu pişirene kadar ben onu geri salarım da sazanlarla anlaşamıyoruz arkadaşlar ya. Maalesef bu gölden bu sezonda sazan çıkaramadık. Bakalım avımız devam ediyor. Akşama kadar buradayız. Umarım güzel bir balık tutarız. Şimdi yemek zamanı. Bir mangalımızı yapalım. Karnımızı doyuralım. İnşallah şöyle yemek yerken güzel bir balık gelir.
Belki karnımız doyduktan sonra balıklar da bizi salacaklar diye gelirler oltaya.
<laughs> İnşallah inşallah. Hadi bakalım.
Rastgele diyelim.
Eyvallah, kolay gelsin. Evet, yağmurda da e, mangal yapmadık demeyiz artık. Şuna bakar mısınız? Ne biçim yağmura yağıyor. Biz de burada mangalımızı yapmaya çalışıyoruz. Hadi bakalım.
Evet, sis çöktü.
Bundan da iyi kanka. Gelebilecek durum yok güzel.
Mangalımız hazır.
Eşin, ya, eşin yanında yeme diye bir şey yok şu an.
Eşin yanında yedemedim
Allah.
Hayır, burası sıcak diye bu tarafa geçtik.
hayatım.
Evet. Sefacığım.
Evet kanka, zor koşullarda mangalımızı da yaktık.
Mangalımızı da yaptık. Vallahi.
Yağmur çamur demeden yaptınız mangalı.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Elinize sağlık.
Mehmetciğim eline sağlık.
Eyvallah, senin de eline sağlık.
Burada köpek tabağı.
Çadır soğudu arkadaşlar ve bosta yanıyor ama yine de
Bir bundan.
yağmur işi bozuyor.
Gel bir de bundan ver.
Bakalım yemeğimizi bir yiyelim.
Şeyma.
Önemli olan ekmek ve kola.
Şeyma sen o tabağı al kanka.
Yemeğimizi bir yiyelim bakalım.
Pirzola.
Daha sonrasında nasıl toplanacağız?
Pirzola kızlara ufaklardan veriyoruz. Oğlanlara büyüklerden.
<laughs>
Ayrımcılık bu. Ayrımcılık.
Dışarısı çok fena sislenmiş ya.
Evet ya.
Mehmet'im sana şu tepsiye koyayım mı? Şunu çeksene biraz.
Fena sislendi.
Mehmet şunu tepsi çeksene kanka.
Kanka bana tepsiye doldur geri kalanını.
Dur. Kanka al. Pirzola.
Sefa fena ıslanmışsın kanka.
Evet.
Sıkıntı yok kanka.
Islandı.
Pirzola, iki pirzola.
Kıyamam kuzum.
Sen de.
Kanat.
Hadi bize afiyet olsun arkadaşlar.
Kuzuma benim.
Hadi afiyet olsun.
İncik.
Evet arkadaşlar. Maalesef aşırı derecede şu an yağmur yağıyor. Şöyle dışarıyı gösterelim. İnanır mısınız nasıl toplandık? Ee, biz de bilemedik. Bu avımızın da sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.